Sayın milletvekilleri, değerli hazırun, öncelikle Elbap'tan gelen şehadet haberi hepinizin olduğunu düşündüğüm gibi Türk milletine yeni ateşler düşürmüştür. Ama coğrafyanın vatanlaşması, verilen mücadele ve milli güvenlik şehadetle mümkün oluyor. Ruhları şad olsun. İnşallah bundan sonra olmasın temennisiyle bu iradeyi, bu kararlılığı yeniden ifade etmek istiyorum. Değerli milletvekilleri, Sayın Grup Başkan Vekilimizin gün içerisinde ifade ettiği üzere bugün dokuz Şubat partimiz Milliyetçi Hareket Partisi'nin kuruluş yıl dönümü. Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'nden Milliyetçi Hareket Partisi'ne dönüşen sekiz dokuz Şubat Adana Kurultayı'nın seneyi devriyesi ve bu kutlu yolculuğun kırk sekizinci yılının Büyük Türk milletine, Türk devletine, ülkücü hareketin şahsında hayırlı olmasını diliyorum. Alın teriyle, emekle, kanla, şehadetle verilmiş bu şerefli mücadele dün nasılsa bugün de aynı kararlılıkla yoluna devam ediyor ve ilelebet devam edecektir. Değerli milletvekilleri, üzerinde söz aldığımız serbest bölgeler ve ilgili kanunların, kararnamelerin yasalaşmasıyla ilgili konuları ben fırsat bilerek benzeri konuların kendi ilimde ne tür bir meselelerle karşılaştığı hususunda birkaç örnek vermek istiyorum ve Sayın Hükümeti ve Bakanımızı burada bulmuşken de bir takım talepleri dillendirmek istiyorum. Değerli milletvekilleri, ben Osmaniye milletvekiliyim. Son zamanlardaki şehit haberleriyle gündemde olan ve bu gündemdeliğinin de hemen arkasında yeniden asker olmak isteyen, polis olmak isteyen vatan evlatlarının en fazla olduğu bir coğrafyadayım. Osmaniye bin sekiz yüz doksanlarda Fırkayı Islahiye ile birlikte yerleşik düzene geçmiş daha genç bir vilayet ve Adana'dan ayrılışı doksanların ortasında son dönemlerdeki illerden olmasa da yeni il kabul edilecek sekseninci vilayettir. Etrafında Kahramanmaraş, Gaziantep, Kahraman ve Adana ve Hatay'ın bulunduğu dört büyük şehir var ve bunun arasına sıkışmış, kendisini bir şekliyle ifade ederek kalkınmasını gerçekleştirmek için kafa yoran bir vilayet. Osmaniye'nin hinterlandını eğer Adana sınırlarıyla da beraber düşünürseniz, Osmaniye şu an itibarıyla sınırında yaşayan vatandaş sayısı olarak beş yüz yirmi iki bin yüz yetmiş beş son sayımda nüfusu olan ve adı büyükşehir olarak geçen, fakat istihdam alanı açısından, üretime, ekonomiye katkısı açısından da ciddi problemler olan bir vilayettir. Öncelikle organize sanayi bünyesinin içerisinde planlanan lojistik merkezin, lojistik üs kurulmasının bir an önce hayata geçirilmesi konusunda bu çalışmanın ilgili bakanlık tarafından daha yakın takip edilmesini ilim bir milletvekili olarak istirham ediyorum. Yine organize sanayi bölgesindeki teknoloji geliştirme bölgesinin kurulması sevindirici bir gelişme. Vesile olan organize sanayi müteşebbisi yöneticileri başta olmak üzere Bu konuyu gündemde tutan hükümet yetkililerine ve destekleyenlere de şükranlarımı sunuyorum. Ama bununla yeterli kalmayarak bu alanın uygulamalarla büyütülmesi zarurettir. Ve Osmaniye'de liman girişimi ve limanla ilgili gelişmenin bir adım sonra belki Mersin gibi yeni ser- serbest bölgelerin o bölgede de mümkün olabileceğinin habercisi olacaktır ki bunu düşünmek durumundayız. Böyle hayallerimiz, böyle programlarımız olmak durumunda. Çünkü Osmaniye hemen arka tarafında Hatay, Kilis ve Gaziantep sınırında Orta Doğu ve Suriye'ye çok ciddi anlamda merkez üs olabilecek bir altyapıya sahiptir. Ama bizim yaramızda, yara bandımızda ciddi anlamda bugün gündemde olan Osmaniye Ticaret Borsası'nın dün itibarıyla gelip bizlerle ve ilgili yetkililerle görüştüğü bir problemimiz var. O da Osmaniye yer fıstığını destekleme kapsamı içerisine almak. Tıpkı Mısır'da pamukta olduğu gibi. Türkiye potansiyelinin yüzde yetmişinin, daha doğrusu Osmaniye yer fıstığı yüzde yetmişi Çukurova bölgesi tamamını karşıladığı yer fıstığı üretimi açısından merkez üs konumunda olan vilayetimizde maalesef planlı programlı bir ekim ve buna dair bir çiftçilik yapılamıyor. Kaba düzen destekleme alımları kapsamı stratejik planlama dahilinde olmadığı için her yıl alınan ürünün kendine göre bir borsası, oluşan borsalarda da bazı yıllarda emek veren çiftçinin durumu işler acısı olabiliyor. Yatırım yapan esnafın durumu ciddi anlamda işler acısı olabiliyor. Bunu bir plan program dahiline almak için destekleme kapsamında olan bir ürünler kapsamında yer almasını istirham edeceğiz. Ve bu konuda da e, yoğun bir şekilde tüm siyasi partiler olarak da hükümetten e, talebimiz olacak önümüzdeki